Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve hafta sonunuz da çok güzel geçiyordur. Ben bugün sizlerle birlikte güzel bir kahve falı bakalım istedim ve kartlardan da daha sonrasında yardım alacağız. Umarım beğenirsiniz ve umarım güzel bir şekilde uyumlanırsınız. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu video karşınıza ne zaman çıkarsa umarım sizin haleti ruhiyenizi yansıtan bir video olur sevgili arkadaşlar. Evet, hemen şöyle size içini göstereyim. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu dönemde sanki birazcık kendinizi kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Böyle nasıl anlatayım? Bazı konularda, bazı şeylerden kaynaklı üzerinizde çok daha fazla baskı hissettiğiniz bir dönem olabilir sevgili akrepler. Çünkü böyle sanki bir fanusun içinde kalmış, böyle nasıl anlatayım? Uzun zamandır sanki uzun zamandır insanların görüşleriyle çepeçevre sarılmış gibisiniz. Yani hayatınızla alakalı sürekli yorum yapılıyor ya da işte sizinle alakalı sürekli bir şeyler dikte edilmeye çalışıyor gibi. Ve siz sizin hayatınızdaki kişiyle alakalı sanki birilerinin onayı yok gibi. Bu kişi, siz sanki birine karşı bir şeyler hissediyorsunuz, evlenmek istiyorsunuz ya da işte işleri daha ciddiye götürmek istiyorsunuz ama hayatınızdaki insanla alakalı da birileri size onay vermiyor ya da bu konuyla alakalı sürekli yorumlar yapıyorlar gibi görünüyor. Böyle siz ona ne kadar yakınlaşmak isterseniz arkanızdan birisi sanki sizi böyle çekmeye çalışıyor. Yani ona yaklaşmanızı engellemeye çalışıyor gibi görünüyor. Ama bu hayatınıza almak istediğiniz kişinin de böyle sanki size bir haberi olacak. Yani güzel bir haberle gelecek size. Ve bu haberden sonra aslında çevrenizdeki insanlar da artık sizin hayatınızla alakalı çok fazla yorum yapmayacaklar. Çok fazla sizi sıkmayacaklar gibi görünüyor. Ve sizin böyle çok böyle gizliden, derinden böyle istediğiniz bir şey var. Bu konuyla alakalı kimseye bir şey söylememiş olabilirsiniz ve insanlardan sanki böyle insanların enerjisinden bu isteğinizi korumaya çalışıyor gibisiniz. Yani dileğinizi gizli tutmaya çalışıyor gibisiniz. Ve bu dileğiniz de gerçekleşiyor. Yani böyle bir filizlenmeye başlamış. Ancak siz bu dönemde yine kimseye bundan bahsetmeseniz yine iyi olabilir sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Bu dönemde birazcık gözler sizin üzerinizde olacak. Çünkü bu dönem yaptığınız her şeyde sanki parlayacaksınız.
Her girdiğiniz işte başarılı olacaksınız. İnsanlarla iletişiminiz çok kuvvetlenecek ve sürekli insanların gözü sizin üzerinizde olacak. Böyle sanki spot ışıkları sizin üzerinizdeymiş gibi hissedeceksiniz. Çünkü gerçekten hayatınızda önemli bir döneme gireceksiniz. Yani güzel bir adım atacaksınız ve bu adımla birlikte iş hayatınızda, aşk hayatınızda, bütün böyle hayatınızı etkileyen önemli yerlerde, önemli konularda sanki çok güzel şeyler olacak ve insanların hepsinin gözü sizin üzerinizde olacak gibi. O yüzden dileklerinizi gizli tutmanızda yine fayda var diyorum sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Yüreğinizde böyle hani içinizde kabarmış, böyle sıkıntı haline gelmiş bazı şeyler var. Bunlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz ki kurtulma noktasında da çok önemli adımlar atmışsınız. Çok güzel hani dönemlerden geçmişsiniz. Ancak biraz daha zaman var. Dediğim gibi bu önemli adımı attıktan sonra aslında hayatınızla alakalı çok önemli kararlar ya da işte çok önemli gelişmeler olduğunda aslında bu sıkıntılar da kendiliğinden çözülmüş olacak demek istiyorum sevgili akrepler. Şöyle bir durum söz konusu. Bazı konularda insanlar size çok fazla gölge ediyorlar. Bazı konularda çok fazla sizin hayatınıza müdahil olmaya çalışıyorlar. Biraz önce söylediğim gibi. Ama siz biraz böyle nasıl diyeyim kendi burnunun dikine giden, istediğini yapmak için kimsenin onayına ihtiyaç duymayan bir insansınız ve bundan kaynaklı da aslında yaptığınız her şeyin bedelini de kendiniz ödüyorsunuz. Yani bu konuda herhangi bir kimseyi suçlayacak bir durumunuz olmuyor. Dolayısıyla da tam böyle bağımsız bir yapınız var. Bu da sizi her zaman başarıya biraz daha yakın tutuyor demek istiyorum sevgili akrepler. Önemli bir konuda güzel bir haberiniz var ama sanki bu haberi aldığınızda sizin hayatınızda çok böyle beklediğiniz etkiyi yaratmayacak gibi. Çünkü o dönemde biraz daha böyle hani insanların söylediklerine kafanızı taktığınızdan dolayı ya da başka bir sıkıntıdan kaynaklı bu haberi gerektiği kadar güzel karşılayamayacaksınız. Güzel bir şey olmayacak. Nasıl anlatayım? Size böyle bu etki sizi çok nasıl mutlu edemeyecek o an için. Ama daha sonrasında yine mutluluğunuzu yaşayabileceksiniz demek istiyorum sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Fincanınız bu kadardı ve şöyle bir zürafa çıkmış. Bu zürafa da aslında hayatta yenilik demektir. Bu yenilenme sürecinde de yine çok böyle nasıl anlatayım güzel sonuçlar alacağınız bazı değişiklikler olacak hayatınızda. Hayatınızla alakalı da insanları hayatınızdan daha böyle izole bir duruma geçtiğinizde ya da insanların söylediklerini çok fazla kafanıza takmadığınızda aslında nasıl olacak biliyor musunuz? Böyle ferahlamış, yeniden doğmuş gibi olacaksınız demek istiyorum sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bir konuda böyle sanki emekliyor gibi hissediyor olabilirsiniz bu dönem. Yani yeni, dediğim gibi bu yenilenme süreci ya da yenilikle alakalı bu süreçte aslında çok yeni, çok yenisiniz ve çok yeni olduğunuz bir alan olabilir bu. Ancak koşmaya da başlayacaksınız gerçekten yeni, bu dönemin sonunda. Bazı kişiler size gönül koyacak olabilir. Hani bu insanları çok hayatınıza dahil etmeme, müdahil etmeme ya da sözlerini dinlememe konusunda. Ancak zamanla onlar da sizi anlayacaklar demek istiyorum sevgili akrepler. Dileğiniz bir ışık hızı edasıyla gerçekleşiyor. Başka yani kafanızda çok farklı planlar ve çok farklı düşünceler var bu dönemde. Siz bir hayatınızda birisi yoksa ve hayatınızdaki kişiyle alakalı sanki böyle bir size bir evlenme teklifi ya da siz birine evlenme teklifi edecek olabilirsiniz. Bir evlilik teklifi görüyorum. Önemli bir konuda. Yani güzel bir döneme giriyorsunuz hayatınızda. Ve böyle nasıl diyeyim, biraz yoğun olacağınız bir döneme giriyorsunuz ama sonrası gerçekten çok aydınlık ve çok ferah demek istiyorum sevgili akrepler. O zaman şimdi kartlarımıza geçelim. Şimdi hemen kartlarımıza geçtik. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Umarım güzel şeyler söyler. Ve falınız da bence çok güzel çıktı. Gerçekten çok böyle aydınlık, aydınlık çıktı. Çok güzel dönemler sizi bekliyor bence sevgili akrepler. Evet, karıştırdık. Şimdi şöyle güzelce bir yayalım kartlarımızı. Bakalım kartlar bize sizin hakkınızda neler söyleyecek. Akrep burçlarını önümüzdeki dönemde neler bekliyor? Bundan sonrakinde tarottan sonra aşk kartlarından da kart çekeceğim. Daha sonra da videomu sonlandıracağım sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet, yine düşürdüm ben her zamanki sakarlığımla.
Evet, bu karıştırdıktan sonra düştüğü için alalım bunu. Evet. İsterseniz buraları sardırabilirsiniz. İstemezseniz de izlemeye devam edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle hayatınızın gerçekten böyle tamamıyla değişeceği bir döneme giriyorsunuz. Hayatınızda bir devir kapanıp yeni bir devir açılacak. Ama bu konuyla alakalı da böyle mücadele etmeniz gereken bazı insanlar var. Ve bazı konularda savaşıyorsunuz. Savaştığınız insanlar kendinizden ödün vermenizi bekliyorlar. Böyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Ama siz bazı konularda kendinizi ispat edeceksiniz. Bu ispat ettiğiniz durumda da aslında nasıl olacak? Kendinizi ispat edip bu ben başardım hissini yaşayacaksınız. Kendinizi ispat ettiğiniz bu dönemde, yani ispat etmeye zorlandığınız belki bu dönemde birazcık tükenmişlik yaşayabilirsiniz. Bu konuda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama siz bu konuyu nasıl idare edeceksiniz ya da nasıl yöneteceksiniz? Şu şekilde, yani hayatla dalga geçme ya da işte kendinizle alakalı böyle konuları çok kafaya takmama şeklinde aslında idare edeceksiniz. Ve sessiz bir başarı dönemi bekliyor. Yani siz bir şeyi başardığınızda insanlara bakın ben başardım gibi bir tavırla yaklaşmayacaksınız ama şöyle insanlar bunu anlayacaklar. Yani sizin çevrenizdeki insanlar size aslında biraz nasıl diyeyim, muhalif olan insanlar sizin başardığınızı anlayacak ve bir konuda çok güzel bir kutlama yaşayacaksınız. Ve bu başarmışlık hissiyle de çok güzel ilerleyeceksiniz sevgili akrepler. Evet. Dediğim gibi biraz önce de söyledim. Hayatınızda bir dönem kapanıp bir dönem başlayacak. Yeni bir dönemin habercisi olacak bazı şeyler. Ve tamamen kendi hayatınızın kumandanı olacaksınız. Kendi hayatınızı kendiniz yöneteceksiniz. Bazı noktalarda çevrenizdeki insanlar da size yaptıkları ya da işte sizi bir dönem çok rahatsız ettikleri için suçluluk duygusuna kapılabilirler. Şimdi hemen aşk kartlarına geçelim. Bakalım aşk kartları bize neler söyleyecek.
Evet. Barışma diyor. Eğer ki şu anda partnerinizle ayrıysanız bir barışma söz konusu olabilir sevgili akrepler. Bakalım. Yeniden aşık olacaksın diyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Aranızda büyük bir çekim var diyor ve son kartımı çekip o senin ruh eşin diyor. Bence bu kadar yeterli. Bu kadar güzel mesajlarla kapatmış olalım bugünkü videomuzu. O halde eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.